Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun alanındayız. Şöyle bir çantam da var. Şimdi e, arkadaşlar Hira, Yağmur ve Hira, Yağmur ve bir tane arkadaşım var. O şimdi oyun alanında var. Ben ben girmiştim ama çok terlediğim için çıktım. yirmi dakikamız daha vardı ama çok terlediğim için çıktım. Şöyle oyun alanındalar. Ben böyle video çekeyim dedim beklerken. Bu arada şöyle bir şey var. İşte çok bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar oynayamam. Çünkü yanımda biri yok. Yani var ama oyun alanındalar. Benim de şöyle elimde çantamla geziyorum. Arkadaşlar şey e, hamburger yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlarım yani kankalarım işte çıksın. Hamburger yemeye gideceğiz. Arkadaşlar orada ben size çekemem. Çünkü yani çok kalabalık. İnşallah sesimi, duy sesimi duyuyorsunuzdur. Yani. Arkadaşlar oynanmıyor. Bakın basıyorum. Şurada da basma yeri var. Bir sürü basma yeri var. Bu ne? Yağmur.
Onu başta göreyim.
Arkadaşlar bir dakika ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kapatıyorum. Çok ses var. İnşallah duymuşsunuzdur. Ben kapatıyorum. Bay bay.